HomekoWorld'ün yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrar sizinleyim. Bugün yepyeni bir bölüm. Bakalım neler bizleri bekliyor. Haydi hep beraber videoya geçelim. Beyler, dün bir Anvil'e gideyim dedim. Ee, akşam da yani kayıt alamayacağım bir sıraydı daha doğrusu. Şöyle bir artı beş Rabbit E almıştım pazardan. Ben direkt üç rep attım, artı sekiz rep oldu. Bakalım ya bunu bir videoda ya da diğer videoda dokuz rep atmayı düşünüyorum. Ee, biraz bugün G B kasmam lazım. Ee, oyunda şimdi yenilikler var, yeni C R kutuları var. Ee, bunlarla ilgili, e, bir tanıtım videosu çekmeyi düşünüyorum ama, e, fazla zaman harcamayacağım. Yani zaten biliyorsunuzdur. Ama yine de, e, ben kontrol etmek istiyorum. E, neler gelmiş, neler yaparız diye. Çünkü, e, bayağıdır, e, bakamıyordum. Dediğim gibi bir bakalım beraber neler yapacağız. Ona tekrar, e, bakarız. Şimdi bu E E'yi ne yaparım bilmiyorum. Yani dediğim gibi biraz G B kasmam lazım. Daha sonrasında belki upgrade yaparız. Belki de direkt bu E'yi atarız. Ona beraber bakacağız artık. Evet beyler, biliyorsunuz zaten Content üç nokta sıfır aktif edildi. Burada zaten, e, oyun içerisinde aktif olanlar biliyordur neler geldiğini. Ama, e, dışarıdan izleyen arkadaşlarımız bunu, e, görüp server'a tekrar, e, başlayabilir. Zaten akademi var. Bunun duyurusunu da yapacağım açıkçası, e, ayrı bir şekilde. Burada zaten görüyorsunuz, e, on beş otuzda açılan etkinlik haritaları güncellenmiş. İşte bir saat boyunca eşit mob, e, mob, e, C R açılacak. Mad Class. Akşam saat sekizde her gün açılacak bu. B F zaten aktif edilmiş. Bunu oyunda olanlar biliyordur. E, Ruler Box kırma ücreti bir M'de iki yüz elli K olmuş. Parti meseleleri yüzde bir oranla son boss'una ruler silah eklenmiş gibi birçok özellik burada mevcut. Delos ve Felankor, bu, e, İzilon, Delos'taki Felankor ve İzilon'a, e, H P X itemleri artı altı olarak güncellenmiş. İçerisinde de ayrı bir grup olarak artı beş ruler silahları eklenmiş. Buna da zaten girer gösteririz bakalım denk gelirse videoda. Mitiller aktif edilmiş. Bunu tekrar zaten görmüşsünüzdür. E, bakalım daha neler var. Dark Mithril materyaller gibi özellikler mevcut. Şimdi gelelim. Ee, burada zaten ağaç çıkıyor biliyorsunuz. Bu ağaçtan neler olacak? Forumda buna ulaşabilirsiniz bu arada. Ben sadece kısa olarak üzerinden geçiyorum. Efsane yılbaşı etkinliği. Ee, burada ağaçlar çıkıyor. Bunları kesip içerisinden, e, materyaller alabiliyorsunuz bu materyallerden. Bunları da kırdırıp içerisinden işte bu dropları alabiliyorsunuz. Şimdi gelelim. Başka ne varmış? Evet, Primary Weapon Chest. Bunu da biliyorsunuzdur. Bunun dropları, e, yani benim bildiğim droplar çok iyi. Burada hata alıyoruz. Sonra bakarız. E, içerisinden ben size söyleyeyim. Direkt olarak ruler silahları atıyor. H P X silahlar atıyor gibi birçok, e, silah atmakta, bilginiz olsun. B D V ve Chaos ödülleri güncellenmiş. yedi yüz K C, iki x Talisman Upgrade, iki x de Ruler Legend Box ver, veriyor. Burada görüyoruz.
Gen birleştirmeler güncellenmiş. Gördüğünüz gibi üç yüz elli K C, Mining Bus bir K K C gibi birçok yenilik mevcut. G B kırdırmadan çıkanlar, Rona aktif edilmiş duyurusu gibi. Dediğim gibi beyler, bunu forumdan da bakabilirsiniz. Ben sadece kısa olarak üzerinden geçmek istedim. Zaten bunları siz, e, biliyorsunuzdur. Ben video içinde yer alması için kısaca üzerinden geçmek istedim. Şimdi beyler, bildiğiniz gibi HomekoWorld ikinci akademisini açacak dokuz Ocak'ta. Ee, yani burası, e, direkt seksen üç level skill açık. Yani diğer serverlara nazaran direkt seksen üç level başlıyorsunuz. Full skill'iniz açık oluyor. Bilginiz olsun. E, yüzde iki yüz daha kolay olacak. Ee, bunu da belirtmek isterim. Bir de şöyle bir şey göstermek istiyorum sizlere. Normalde akademide, e, yani normal sunucudan akademi sunucusuna bazı itemler geçmiyordu. Ama, e, şu an, e, mesela örnek veriyorum, kırdırılmış periniz var, para perisi. Bu geçecek. Bu normalde geçmiyordu. Auto mining, bunların hepsi geçecek bu arada. E, premium saati geçiyordu. Geniye geçmiyordu. Premium normal şekilde akademiye geçiyordu. Yine geçecek. Ama geniye geçmiyordu. Yani Venom'da kırdıracağınız geniye yine akademiye geçecek, bilginiz olsun. Burada Vartatto'nuz, Valkyrie'leriniz, bunların zaten geçiyordu. Bunların bilgisi olsun. Bir tek Vartatto geçmiyordu ama Valkyrie'ler geçiyordu. Ama, e, ek olarak bunlar çok iyi olmuş. Bunun da bilgisini aktarmak isterim sizlere. Beyler bir bahçeye geldik. Burada biraz G B kasmam lazım. E, çünkü hiç G B yok. Şu an ne kadar var? elli iki M paramız var. Bakalım farmın sonunda, e, yani şu an sabah saat dokuz sabah. Öğlen üç buçuğa kadar, event'e kadar farm atacağız. Kişi başı ortalama üç buçuk dört G B bekliyoruz tabi. Bakalım. Ee, ben ona göre zaten tekrar kayda girerim. E, farmın sonunda da gelen parayla bir şeyler yapmaya çalışırız. Onu da zaten size gösteriyor olacağım. Bilginiz olsun. Beyler Felo'ya geldik. Felo'nun dropları değişti. Onu size göstereyim. Bakın artı beş ruler itemler ve bunlar da artı altı olarak güncellendi. Bilginiz olsun. Bakalım ne drop atacak. Hemen kesip geliyorum. Bakalım ne drop atacak. Şu an çok az canı kaldı. Ne attı? Press Pendant ve Gold Bar. Yani atabilecek en kötü drop attı beyler. Devam edeceğiz. Evet beyler, bir de Zilon'u keselim. Bakalım bundan ne atacak. İnşallah bu güzel bir şey atar da. Hatta şunu kapatacağım ya. Nerede o? Şu Press Pendant'ı falan kapatacağım artık ya. E P, P P bunları ne arkadaş artık. Şu ROM'u da kapat. Şöyle bir yüzde atalım. Yüzdeli okçu şeklinde kesiliyor. Diğer türlü biraz yani zor oluyor. Ee, hem daha kolay oluyor bu şekilde. Şöyle S C'lerimizle basalım. Başlatalım. Yani serilik bu şekilde kesiliyor. Ee, bunlardan yani Iron Neck, Iron Belt dropları eklendiği zaman daha değerli olacak. Yani şu an sadece dediğim gibi, e, bizim için de hem etkinlik olsun.
Hem döndüğümüz zaten arkadaşlarımız var. Ee, bu şekilde kesiyoruz. Ama dediğim gibi bunlara Iron Neck ve Iron Belt eklendiği zaman, e, daha değerli olacaktır. Ama şu an sadece yani ruler itemleri değerli olur. O da Tiger olsun. İşte Phoenix fazla değerli değil ama yine basılınca yedisi satılıyor. İşte Serpent, Blue Dragon. Bunlar güzel paraya gidiyor. E, yaklaşık bir üç dört G B, iki buçuk üç G B ediyor fiyatları. E, hiç olmadı yani ek olarak gelir geliyor bizlere. Şimdi bakalım ne atacak. Buradan hemen görelim. Yani rock attı ve gold bar attı. Yok, bugün droplar kötü. Tekrar biz bahçeye geçelim. Beyler farm bitti. Ee, çok darlama olduğu için yaklaşık bir iki yüz yirmi iki yüz otuzdan para kastık. Yani açıkçası bir şey yapamadık. Hem P K attık, biraz farm attık. Şunları bir kıralım bakalım. Hellblood. Chitin Bow. Atarız yediye Chitin Bow'u, kalsın. Rulerleri bir kıralım. Chitin attı. Bunları at çöpe. Ya bilmiyorum ne yapacağız şu an. Belki bir ufak upgrade deneriz ama pek de elimdekini basmak istemiyorum şu an. Iron Bow. Abi bunlar niye hala Iron Bow atıyor? Gözünü seveyim ya. Ne attı? K C attı, yüz K C. Evet, Iron Bow atıyor hala abi. Yapacak bir şey yok. Buradan ne attı? Dark Bane artı beş attı. E artı beş attı. yetmiş seksen kupon attı. Bir de Scroll Box attı. Scroll Box'ı bir kıralım. Güzel defans S C aldık. Kalsın. Kullanırız. yetmiş seksen at çöpe. Şurada dört tane busumuz vardı. Şunları bir basalım. Ya güzel para kassaydık elimdekini de atacaktım da hiçbir şey kasamadık. O yüzden sekiz item yapmadan elime elimdekini de atmak istemiyorum açıkçası. Şunları bir basalım. Bu da yanarsa elimdekini çıkarıp rep dokuza atacağım, bilginiz olsun. Yandı. Şimdi bu da yanarsa dedik. Atacağız dedik. Bir şeyler yapmak lazım beyler. Yoksa yürüyüp gidemeyiz. Şimdi geldik buraya. Şöyle bir preview attık. Bir baktık buraya neymiş? Rep dokuz E güzel gözüküyor. Şöyle direkt koydum ya. Hadi. üç, iki, bir bastık. Hadi bakalım.
Aha. Geldi beyler. <laughs> Dedim ama yanarsa dedim basacağım dedim. Çok iyi oldu. Mükemmel oldu. Oh be. Bunu dün artı sekiz aldım. Artı beş yani artı beş rebit aldım. Direkt üç tane attım, artı sekiz rebit oldu. Ee, hemen Tuber Baba'dan da hayırlı olsun geldi. Eyvallah diyelim. Eyvallah Tube. Şimdi beyler. Bu artı dokuz rebit oldu. Büyük ihtimalle akademiden sonra ee, artı on bir rebit açılacak. Yani direkt upgrade artı dokuz açılacak. Bunu o şekilde yürütürüz. Artı on artı on bir rebit yaparız. Veya bunu satarım. Bunu satıp güzel bir upgrade yaparım. İşte ne bileyim Phoenix sekiz, sekizi yürütürüz. Rep altı, Rep yedi olarak. Ama bu item şu an güzel. Bunu kilitleyeceğim. Bu kalsın. Bununla artık idare ederiz. Geri kalan iki yüz yetmiş dört tane paramız var. Bunu bekletiriz biraz. Yarın da bir farm atarız. Ee, o atılan farmla Char'a şu an bir şey yapmayacağım. Benim char şu an çok kötü biliyorsunuz. Zaten en son yalan olmuştuk upgrade'den dolayı. Kalsın bir bakalım, deneyeceğiz. Ee, ne yaparız diye düşünürüz. Ben bir bakayım, belki şu iki yüz yetmiş dört M'le biraz kutu kırarız. Ee, şunlardan hatta ne kadar? Bunlar da akşam daha ucuz oluyor ya. Güzel oldu beyler. Artı dokuz lira bir D E'miz var. Bunu ben bir pazara koyarım. Pazara bir deneyelim. Belki teklif meklif gelir gün içinde. O şekilde bir şeyler yaparız. Ama güzel oldu. Şöyle takalım, hatta şöyle bir geçelim. Şöyle bir bakalım çarımıza. Abi çok güzel ya. Artı dokuz rebit oldu harbiden. yüz otuz sekiz A P, Dex bonus sekiz. Güzel oldu. Beyler bu videonun başlığını bu şekilde koyalım. Artı sekiz rep E'den artı dokuza, yani artı dokuz rep E'ye bastık olarak koyalım. Ee, güzel oldu. Ben şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar hepinize. Bu video bu kadar olsun. Ee, basmayacağım dedim ama bastım. Allah'tan yanmadı. Bizi mutlu etti, güldürdü. Ben çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Çok sağ olun beyler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.